Ey halkım, unutma bizi. Giresun'daki yoksul köylüler, sizin için öldük. Ege'deki tütün işçileri, sizin için öldük.
Evet değerli dostlar, şimdi bu arada Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Atatürkçü Düşünce Derneği, Gazeteciler Sendikası, görebildiğim, flamalardan okuduğum, tüm burada olan, bizi yalnız bırakmayan sivil
Hayat şakırdayan bir şelale gibi akar göz bebeklerimizden. Bir de
Verelim mi? Yeter Başkan nerede olacak ki? Kemal Bey önde olacak. Şu orada, o arkada mı?
Ruhun şad olsun. Işıklar içinde.
E, duyduk gazetelerden, televizyondan çok üzüldük. Bizim nesildi. E, onlar siyasalda okuyor zannedersem. Mehmet Ağar, e, Gülden Hanım, orada o, e, e, fakültede arkadaşlarmış. E, biz Ankara Akademi mezunuyduk. Yani ve askerliğini de e, sakıncalı piyade er olarak yaptırdılar. Asker olmasını hakkını da elinden aldılar. Yani hep sıkıntılar çekti, hep darbeler yedi ve yılmadı. E, Rabita olayını da meydana çıkarttı. Almanya'daki Türk e, e, imamlarımızın maaşının Araplar tarafından verildiğini tespit etti. Hem de on iki Eylül döneminden sonra öyle yiğit bir gazeteciydi. Tabii çokların işine gelmedi, katlettiler.
Büyükşehir Belediye Başkanımız, Bahadır Kültür Derneği, Evet dostlar. Şimdi yitirdiğimiz tüm devrim şehitleri adına hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Selam olsun bizden önce geçene, selam olsun savaşırken düşene.
Yaşama hakkına sahip çıkan insanlar olarak Uğur Mumcu'nun da işaret ettiği ısrarcı mı olacağız yoksa baskı, korku ve sindirmelere boyun mu eğeceğiz?